Öbür taraftan daha kötü bir eğilim, yöneliş var ki o da Osmanlı'yı karalamak. Osmanlı'yı ne kadar karalarsa Cumhuriyeti o kadar yücelteceğini zanneden kolektif ahmaklar. Bu nasıl bir şey? Osmanlı'yı ne kadar kötülersek Cumhuriyet o kadar mı yücelecek? Bu Cumhuriyet'in kuruluşundaki mantıktır. Babasından tiksinen, sonradan görmüş lümpen evlat muamelesi. Evlat zihniyeti. Onun için de bu benim babam değil mantığında. Hani öyle eski Yeşilçam filmleri olurdu. Hizmetçinin kızı konağın sahibi tatile gidince bu konak bizim diye oğlan arkadaşlarını eve çağırıp da annesini de bu da bizim hizmetçimiz diye tanıtır ya. Tam öyle bir şey işte. Cumhuriyetçilerin tarih anlayışı. Onun için yani hizmetçinin kızı fakat Osmanlı'nın konağına oturmuş, Osmanlı'yı şutlamış, bu konak bizim diye babasına anasına da bu da benim hizmetçilerim, uşağım, kölem diye tanıtıyor. Osmanlı yoksa sen yoksun. Sen yok oğlu yoksun. Hiç yoksun. Sen kimsin? Bir adam ömründe devlet mi olur? Kimi kandırıyorsun sen? Polisin yüz elli dokuzuncu yaşını kutlayacaksın. Ordunun bilmem kaç yüzüncü yaşını kutlayacaksın. Yargıtay'ın bilmem kaç yüz küsür yaşını kutlayacaksın. E sen kaç yaşındasın? seksen altı yaşında. Ya seksen altı yaşındanın efendim yüz elli dokuzuncu yılı kutlanır mı? Kimi kandırıyorsunuz siz? Utanmıyor musunuz? Sen seksen, baban seksen altı yaşındaysa oğlum nasıl yüz elli dokuz yaşında olur? Böyle bir şaklabanlık. Dolayısıyla reddi miras üzerine inşa edilmiş bir tarihle hiç kimse hiç yere, hiçbir yere varamaz. Hiçbir yere varamaz ve hiçbir şey söyleyemezsiniz. Konuşamazsınız. Bir yerden konuşamazsınız. Köksüzlük bizde maalesef orada başladı. Tarihsizlik, talihsizlik oldu. En büyük talihsizliğimiz, tarihsizliğimiz oldu.